Dostlar merhaba. Bugün Çılgın Joe'yu beraber oynayacağız sizlerle. Verebildiğimiz taktikleri vermeye çalışacağız. Nasıl daha yüksek puanlar kazanabiliriz? Tabii elimizden geldiğince gücümüze de doğru orantılı olarak en iyi neler yapabiliriz? Bunlara değineceğiz. Şimdi başlamadan Çılgın Joe'dan bahsetmek istiyorum ben. Mantığı nasıl işliyor? Şimdi bugüne dek seviye 11'e kadar vardı dostlar Çılgın Joe. Yanlış bilmiyorsam 11'e kadardı. Ve biraz zayıf kalıyordu açıkçası. Dolayısıyla zayıf düşmanlara karşı savaş sanatı videomuzda da anlattığımız gibi önce piyadelerimiz zaten işi hallediyorlar. Bu sebepledir ki Çılgın Joe'da gelen zayıf askerler önce bizim piyadelerimizle hemen savaşıyorlar ve ölüyorlar. O yüzden zaten Çılgın Joe'da farkındaysanız nişancılar pek öldürme yapamıyorlar, seviyeler çok zorlaşmadıkça. Dolayısıyla biz burada ilk planımız ağırlıklı olarak piyadeleri ve yanında mızrakçıları göndermek olacak. Ağırlıklı olarak bunları göndereceğiz. Bu öncelikli taktiğimiz. Bu cepte. İkinci olarak neye dikkat edeceğiz? Çılgın Joe'da çevrim içi ve çevrim dışı saldırılar var dostlar. Çevrim içi saldırılar level 7 saldırısı, level 14 saldırısı, level 17 saldırısı. Bu 3 saldırı sadece çevrim içi oyunculara gidiyor. Bunun dışındaki saldırılar ise tüm oyunculara geliyor. Yani takviye göndereceğimiz şehirleri biz buna göre belirlersek öncesinden çok daha faydalı olur bizim için. Oralardan da güzel puan alabiliriz. Benim şu an girdiğim saat, Çılgın Joe yapacağımız saat çok ters bir saat. Yani online sayısı nasıl olur onu bilemiyorum. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışacağım. Üçüncü taktiğimiz, takviye göndereceğimiz şehirlerde asker sayısının hiç olmamasına oluyorsa da mecburi olarak en az asker sayısı olanlara göndermemiz gerekiyor. Yani istediğimiz olay sadece bizim askerlerimizin savunması o kişiyi. Üçüncü hedefimiz de bu olmalı. Dolayısıyla ben şu an bulunduğum ittifakta da yeniyim zaten. Buraya yeni geçtim. Güç sıralamasını açacağım. Oradan birkaç oyuncuyu belirleyeceğim kendimce. Onlara destek göndereceğim ve dikkat edeceğim şey onları sadece benim savunuyor oluşum olacak. Zaten online sayısı şu an çok azdır. Bir hemen kontrol edeyim. 9 online varmış şu anda. Açıkçası klandakileri de çok tanımıyorum, etmiyorum şu an. Ama olabildiğince işte zayıf oyunculara göndereceğim. Onlardan puan kazanmaya çalışacağım. Dikkat edeceğim taktikler bunlar. Yine formasyonları ona göre ayarlayacağım. 6 intikalime göre ayarlayacağım. Aynı zamanda merkez karargahı. Neredeydi bir bulayım onu. Evet, burada. Merkez karargahı da dostlar sadece piyadelerimle savunmaya çalışacağım. Çünkü geçen Joe'da dikkat ettim. Eşit gönderiyorlar insanlar buraya. Ben sadece piyade göndereceğim ki en yüksek puanı ben alabileyim.
Bir de üstüne hemen bir yazı gelmiş, bakalım. 10. ve 20. dalgada 75K maksimum asker limiti koyulmuş. %50 %50 piyade ve mızrakçı limiti konmuş buraya. Ve Patrick gönderilmesi istenmiş. Aslında bir mantığı yok Patrick göndermenin buraya ama %50 %50 yani böyle yazmışlar. Buna da dikkat etmeye çalışacağım. %50 %50 kuralına uymasam, tamamen piyade göndersem daha yüksek hasar kazanacağım tabii ki. Ama biz şimdilik madem böyle yazdılar buna uyalım. İttifakta da yeniyim, çok karışmak istemiyorum açıkçası. Şimdi bakalım hemen benim birliklerime. Asker sayımı görüyorsunuz. 310 piyadem var, 315 mızrakçım, 317 de nişancım var. 6 intikali bu şekilde dolduracak şekilde ayarlayacağım. Ama şuna dikkat edeceğim. Bir intikalimi birine gönderirken sanki Tundra'ya gönderiyormuş gibi göndereceğim ki 10. ve 20. dalgada o kişiden çekip Tundra'ya onu tekrar göndereyim. Çünkü bu ittifakta Tundra'yı önceden doldurmuyorlar. Tundra merkezi, karargahı önceden doldurmuyorlar. Dolayısıyla gir çık yapabiliyoruz. Ha sizin sunucunuza önceden buraya asker gönderiyorlardır. O zaman siz de gönderip orada bekletmek zorunda kalırsınız. Ama şu an burası boş gördüğünüz gibi. Son 12 dakika var. Hemen ben bir kontrol edeyim. Güç sıralaması dedim. Şimdi burada zaten bu kişilerin farm hesapları bunlar muhtemelen. Onlar dolduracaklar. O yüzden hiç bakmıyorum bu dörtlüye. Şu oyuncu olabilir. Şu oyuncu. Yine bunlar zayıflar. Burada bir zayıf oyuncu var. Burada bir zayıf oyuncu. Bunların şehirlerine daha önceden ben bakmıştım. Konumlarına bakmıştım. Kendime özel mesaj atmıştım. Bir tek tek gidip onlara hemen bakacağım. Hatta sıralamışım güçlerine göre de. İlk olarak şuna göndereceğim mesela. Bu kişi buradaymış. Şehrinde takviye yok. Mesela bununla başlamayayım. Tundra'ya göndereceğim birliği önce ayarlayayım. Tundra'ya göndereceğim birliği önce buradaki bir kişiye göndereyim. Mesela Süper Duper denen bir oyuncu. Bunu güçlendir diyorum. Formasyonumu %50 %50 sabitliyorum. Burada kayıt etme tuşuna basmayı unutmayın. Fakat ana askerlerimi kendi şehrimde bırakacağım. Ona göre bir ayar yapmam lazım. Patrick istemişlerdi Tundra'da. Evet, Patrick koyalım. <clears throat> Geriye koyacağım askerler çok bir önemi yok. Burada Tundra'da en azından yok bir önemi. Ne koyayım? Şunu atalım. Bir de şunu atalım. Zaten ücretsiz bir oyuncu olduğumu görüyorsunuz. Paralı karakterlerin çoğu kapalı bende. Bunu da hatta kaydedelim 6'ya. Çünkü bunu çekeriz sonra bu kişiden. Şu seçeneği de seçelim. Gönderelim buna. Bakalım başka kimi demiştik?
Şu Babdoduk'a gidelim. Babdoduk. Olabildiğince zayıf oyuncuları güçlendirmek istiyorum ki tahminim şu yönde. Onların asker sayıları daha az ve seviyeleri de düşük. Dolayısıyla benim güçlü askerlerim ve güçlü kahramanlarım onları çok güzel savunacaklar. Ve onlardan güzel puanlar elde edeceğim. Taktiğim bu. O yüzden olabildiğince güçlü 3 kahramanımı koydum. Formasyonumu ayarladım. Bunu 1'e koyalım. Buraya gitsin. Başka? Subs demişiz. Şu subs'ı bulayım hemen. Videoda bunları aramak istemedim. O yüzden önceden hemen ayarladım burada sizlere göstermek için. Konumlarını hemen ayarladım. Buraya da şöyle şunlardan gönderelim. Formasyonumuzu ayarlayalım. Ateşledik bunu da. Şimdi 3 intikal gitti. Şu anlatmayı unuttum. Bir kişiyle her zaman ortak olmanız size fayda sağlar dostlar. Ben şu oyuncuyla ortak oldum. O tamamen şehrini boşaltacak. Ben tamamen şehrimi boşaltacağım. Ve birbirimizi birebir savunacağız. Ve aslında en yüksek puanı bu oyuncudan alacağım. O da benden alacak keza. Bunu hemen öncelikle güçlendireyim. O bana yolladı hazır. Ben de ona göndereyim. İçi rahat olsun yani benim online olmadığımı düşünmesin. Şöyle. Nişancı zaten göndermiyorduk. Şurayı da uygun mu? Uygun. Bu oyuncuya gönderelim. O da bize takviye atmıştı. Hemen takviyemize bakalım doğru göndermiş mi? Ben onu anlatmıştım daha önceden. En güçlü 3 kahramanını gönderme demiştim ona. Çünkü ben en güçlü 3 kahramanımı şehrimde tutuyorum zaten. Sizlere de tavsiyem en güçlü 3 kahramanınızı şehrinizin surunda tutun. Çünkü size gelen takviyeyi istatistiksel olarak sizin en güçlü 3 kahramanınız besleyecek. Mantık, prensip bu. 4 intikalimi gönderdim. Şunu unutmamalıyım. Şu oyuncuda Patrick vardı galiba. Bunu 10. ve 20. dalgada çekip Tundra'ya atacağım. Sonra tekrar bu oyuncuya geri göndereceğim. Süper Duper adlı oyuncuya gönderdiğim takviyeyi. 4 intikalim hazır. 5. En son Sabz'a göndermişiz. Bakalım. Godiak sıralamama göre. Godiak. Şu oyuncuyu güçlendireceğim. Yine en güçlü 3 kahramanımı şehrimde tutuyorum. Şöyle gitsin bakalım. Piyadem yetmiyor.
Oranımızı şöyle yaparsak olacak gibi. Bunu da 4'e kaydedeyim. 4 de böyle gidebilir galiba. Gitsin bakalım. 4 de böyle gitsin. Elimde ne kaldı? Şehir diyoruz buradan. Elimde çok az bir piyadem, çok az bir mızrakçım kalmış. Nişancım çok fazla var. Asker sayımız bir yerden sonra çok fazla oluyor dostlar. Dolayısıyla şehrimizden tüm askerleri çıkartamıyoruz. Bu sebeple nişancılar mecburen kalıyor ama bu çok kötü de değil. Çünkü videonun başında bahsettiğim gibi nişancı çok geç devreye giriyor. Çünkü piyadeler zaten işi hallediyor. Bir intikalim var. O intikali de seçtiğim bir kişiye göndereceğim. En son Kodiak'a göndermiştim. Nerede bakalım benim mesajlarım burada. Kodiak'tan sonra da BBQ. Şu oyuncuyu güçlendirelim. Ne kalmış? Şu gitsin. Bir de bu gitsin bakalım. Oranımız böyle olsun. Maksimum nişancıyı da göndereyim. Hani maksimum verimi almaya çalışıyoruz işte. Anladınız siz onu. Benim şehrimde zaten çok fazla nişancı var. Alt intikalimi gönderdim. Şimdi yapacağım olay şu dostlar. Takviyeleri kontrol etmek. Mesela burada Babduduk'a bir tane takviye atılmış. Daha iyi bir seçenek bulursam ondan çekip başkasına atacağım o takviyemi. Biz ne göndermişiz? Molly ile ekibimizi göndermişiz. %50, %50. Molly, Sergey, Gina. <clears throat> Babduduk'tan onu çekmeyi düşünüyorum. Bu kişi eğer çekmezse. Ama bunun çekmesine de açıkçası çok ihtiyacım yok. Çok zayıf dalgalar göndermiş. Sizlere çekmenizi tavsiye ederim ama bu oyuncu çok zayıf. Bunu geçen ben yine savunmuştum. Yine savunabilirim bence, problem yok. Ama diğerlerine biraz daha dikkat etmeye çalışacağım. Şimdi bu oyuncuların muhtemelen hiçbiri online değil. Zaten online sayısı şu an çok az. Kaçmış? 16'ya çıkmış. Ve 16 online oyuncu muhtemelen şehirleri full takviyeli oyuncular olacak. Dolayısıyla online olup takviyesi olan bir oyuncuya göndereceğime, offline olup çok zayıf olup tabii bunun yanında offline çok zayıf ve takviyesi olmayan birine göndermek benim için daha mantıklı. Çünkü sadece ben savunmak istiyorum oyuncuyu. Bakalım ne durumdayız. Şu an sorun yok gibi duruyor. Sadece iki kişi savunacağımız şu kişi var. Nerede o? Şu kişi var. Ama bu diğer destek de çok zayıf gerçekten. Hala Tier 8 askerler gönderilmiş burada. Tier 8'ler, hatta daha düşükleri gönderilmiş gördüğünüz gibi. Çok sorun etmiyorum bunu o yüzden.
Evet, şimdi ana taktiğimiz bu. Benim en azından şu an yaptığım taktik bu. Sizlere tavsiyelerim neler olabilir burada? Öncelikle online oyuncuları hedeflemeniz gerekiyor dostlar. Eğer ittifakınızda anlaşırsanız birileriyle, siz hatta ittifaktaki üyelere söyleyin. Deyin ki ben sizi tek başıma savunacağım. Sen şehrindeki tüm piyade ve mızraklıları çıkart, ben seni tek başıma savunacağım deyin. Onlar eğer çıkartırlarsa gerçekten güzel bir puan elde edeceksiniz. Bu en güzel taktiklerden biri. Şehrimi kontrol etmeyi unutmuyorum. Şehrime gideceğim. Barikatıma bakacağım. Şehir savunmamda en güçlü 3 kahramanım yerleşik mi? Yerleşik. O zaman sorun yok. Şimdi bana gelen takviyeyi bir bakalım. Bu arkadaş mesela en güçlü 3 kahramanını göndermemiş. Ama hiçbir önemi yok. Çünkü benim surumda zaten kahramanlarım olduğu için şuradaki 63.500, 63.502 askeri de benim kahramanlarım savunacak zaten. Benim istatistiklerim geçerli olacak. Dolayısıyla kahramanları şehirde tutmak bu açıdan fayda sağlayabiliyor. Çünkü bana destek atan oyuncu güçlü bir oyuncu değil. En güçlü kahramanlarını gönderse bile benim yanma ihtimalim var. Dolayısıyla ben en güçlülerimi şehrimde tutuyorum. Pet yeteneklerini kullanmayı unutmayacağız. Pet yeteneklerini aktif ettim hızlı kullan diyerek. Birazdan Joe başlayacak. Ben güncel olarak sürekli buradan kontrollerimi sağlayacağım. Duruma göre videoyu hızlandırırım dostlar. Eğer aksi bir durum olursa, ters bir durum yaşanırsa oralarda durdurup anlatmaya devam ederim. Bu arada kanalımız hızlıca büyüyor dostlar. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Discord sunucumuz da son derece hızlı bir şekilde büyüdü. Çekilişler yapıyoruz, ediyoruz. Arkadaşlarımıza olabildiğince yardımcı olmaya, bilgi konusunda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Canlı yayınlar yapmaya başladık. Lütfen katılın, hiç çekinmeyin. Katılıp sorularınızı sorun. Discord'a katılın, orada sorularınızı sorun. Çünkü fayda sağlamaya çalışan bir kanalız biz gerçekten. Yani bir kaygımız da yok, yani bir kazanç kaygımız da yok şu an açıkçası. Tamamen yardımcı olmak niyetiyle ve doğru bilgileri vermek niyetiyle bu işi yapıyoruz şu anda. Şimdi YouTube'da Whiteout Survival tarzında oyunların yayınlarını yapan kanallara da ben çok sık rastlıyorum. Ama doğru bilgiler ne kadar veriliyor ya da anlatım, üslup ne kadar doğru oluyor, ne kadar doğru yerlere değiniliyor, bunu tartışabiliriz. Yani paket alım yapanlar var, işte paket satın alıp onu videoya çekenler var ya da savaşanlar var ama genelde izlenimim çok doğru bilgilerin verilmediği, ne kadar iyi niyetle yapılsa da bazı bilgilerin atlanıldığı, bazı bilgilerin yanlış verildiği konusunda bir izlenime sahibim.
Dolayısıyla biraz daha biz özen göstermeye çalışıyoruz şu anda. Tamamen izleyici kitlemize en doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz ve süper de geri dönüşler alıyoruz. Gerek maden olsun, gerek Joe olsun, gerek ayı olsun. Hepsinde, birçoğunda, dökümhane olsun, hepsinde bizi dinleyen oyuncularımız çok güzel puanlar yapıyorlar, ediyorlar. Bu da bizi açıkçası mutlu ediyor. Geri dönüşleri de güzel alıyoruz. Sizlerden ricamız videoları arkadaşlarınıza da paylaşmanız. Özellikle Türk arkadaşlarımıza paylaşalım ki onlar da en azından oynadıkları bu tarz oyunlarda daha başarılı olsunlar. Olabildiğince en iyi ödülleri almaya çalışalım, değil mi? Joe'dan en iyi ödülleri alalım. İttifak şampiyonasından alalım. Kaleden alalım. Madenden alalım. Dökümhaneden alalım. Yani ana amacımız aslında sizlere bu konularda yardımcı olmak. İlginiz için de teşekkür ediyoruz dostlar. Unuttuğum bir taktik var, ondan bahsedeyim. Şu an aklıma geldi. Tundra'da eğer bu güçte, bu güç ayarında, yani FC1, FC2, FC3, belki FC5'e kadar olan ittifaklarda oynuyorsanız, ki benim sunucumun şu anda 158. günü, siz de buna göre kıyaslayabilirsiniz. Bakın bu Tundra'ya. Eğer Tundra'da dostlar takımınız, ittifakınız sadece piyade gönderdiyse siz bir trik vereyim. 20. dalgada, özellikle 20 diyorum, 20'de sadece mızraklı gönderirseniz maksimum puan alırsınız mesela. Ama eşit gönderdilerse eğer takımınızdaki kişiler, ittifakınızdaki kişiler eşit asker gönderdiyse, yani eşit piyade mızrakçı okçu gönderdiyse sizin sadece piyade göndermeniz gerekiyor. Yine maksimum puanı edinmek için dostlar. Bu da aklınızda bulunsun. Zayıf rakibe karşı her zaman piyade iş yapıyor. Ama rakip biraz güçlendikçe piyade hasar vurmamaya başlıyor. Peki, öyleyse Joe başlasın. Bilemiyorum artık ne zaman başlayacak. Ben ayarlamalarımı yaptım. Normalde şu an başlaması gerekiyordu. Öyle yazmışlardı. Başladıktan sonra tekrar videoya kaldığımız yerden devam ederiz. İyi seyirler diliyorum tekrardan. Evet dostlar, sonunda zorluk 11 etkinleştirildi. 17 dakikalık bir gecikmeyle başladılar. Bakalım mı desteklerimize ne durumdayız? Fena bir durumda değiliz. Hiçbir buff kullanmadım dostlar. Bakalım kaçıncı olacağız. Muhtemelen yine alabildiğimiz en yüksek ödülleri alabileceğiz. Bakalım, tahminim bu yönde. Videonun bu kısımları da ben hızlandıracağım. Raporları gösterirken eğer bir detay fark edip sizlere söylemek istersem orada tekrar durdurup konuşup devam ederiz dostlar. İyi seyirler diliyorum.
İleri sarmadan ilk raporları bir incelemek istiyorum sizlerle. Aklınızda bir fikir uyansın diye. Belisarius adlı oyuncuya bir destek göndermiştim. Oradan 903 puan almışım. Şehri biraz dolu olduğu için ilk seviyelerde daha düşük puan alacağım buradan. Diğer oyuncumuz Bob Doduk adlı oyuncu. Burada hatırlarsanız 3-2 destek vardı. Bir kişi çok zayıf bir destek göndermişti ama bu çok zayıf bir oyuncuydu. Dolayısıyla bakın güzel bir puan almışım mesela. Bu tam 12'den vurmuş olduk burayı. Devam. Bu benim şehrim. Benim şehrimde bakın 0 öldürme var. Oysa ki bayağı bir nişancı var şehrimde. Ama benim birebir anlaştığım kişi tüm öldürmeyi almış. Ama buna rağmen 4500 puanı ben alıyorum. Ortağım ise 2250 puan alıyor. Bu ise ortağımın şehri. Onun da şehrinde nişancılar var eminim. Ama onun da yine 0 öldürme. Video başında bahsettiğim gibi nişancılar zayıf rakiplere karşı pek aktif olamıyorlar. Çünkü piyadeler işi görüyor zaten, hallediyor. Godiak adlı oyuncudan da yine fena olmayan bir puan almışız. Ve Sabz adlı oyuncudan daha güzel bir puan almışız Godiak'a nazaran. Seviye 2 geldi. Bunlar böyle devam edecek dostlar sürekli. Bakın seviye 2'de puan oranı biraz daha arttı bu kez. Bu oyuncudan çok az puan almıştık. Güçlendikçe bu puanlarımız da artarak devam edecek. Peki öyleyse hızlanmaya devam edelim bakalım. Şimdi dostlar burada seviye 9 vurdu. Seviye 10 için birkaç kişiden desteğimi geri çekeceğim. Önce bakıyorum seviye 9 vurmuş mu onlara. Ve Tundra merkezine asker göndereceğim. Bu oyuncuyu da vurdu seviye 9. Ondan da geri çekiyorum. Hemen bulalım Tundra karargahını. Burada garnizonumuza şimdi bu birliğimizi göndereceğiz. Fakat 75K maksimum demişlerdi. Biz 50.000 piyade, 25.000 mızraklı gönderelim. Bakalım ne durumda burası. Fazla gönderen de var gördüğünüz gibi. Son anda ben de fazla göndermeye çalışabilirim buraya. Bakacağım, eğer dolmazsa burayı doldurmaya çalışacağım. Saldırı ne zaman geliyormuş? 1 dakika 11 saniye sonra seviye 10 Tundra karargahını, ittifak karargahına vuracak. Şuradan da takip ediyorum bir karar değişikliği yaparlar mı diye.
Genel olarak herkes kurallara uyuyor. Bir burada fazla gönderen oyuncu var. Muhtemelen o oyuncu. Ama karışık göndermiş. O yüzden yüksek puan alamayacak. Buraya birlik gönder deyip daha sonra bu şekilde takviye yapabilirim buraya dostlar. 24 saniyede gidiyormuş. Garnizondayız. Vuruş gerçekleşince hemen bunu geri çekeceğim. Ve biraz önce desteklediğim kişileri tekrar desteklemeye göndereceğim. Takviyelemeye göndereceğim. Bu iki oyuncuydu. Bakalım. Evet, burayı doldurdu. En yüksek puanı bu alacak. Yani bunu ben de yapabilirdim. Şu an hızlandırabilirdim ama gerçekten bu kurala uymak istedim. Yetişemedi hatta bu arkadaş. Yani çok uğraştı ama yetişemedi. Hemen geri çekelim. Sıralamaya bakalım. İkinci olmuşuz. Dediğim gibi fazla puan aldı. Dalga 20'de biz de yapacağız o zaman. Bu anlaşıldı. Peki ben şimdi bu diğer iki kişiye tekrar destekleri geri göndereyim şehirlerine. Ve kaldığımız yerden 20. dalgaya kadar devam edelim dostlar. Evet dostlar, 20. level'ın gelmesini bekliyoruz. Burada 15'e 15 doldu. Hatırlarsanız 10. turda fazladan gönderenler olmuştu. Bu kez 15-15 dolduğu için zaten şef sayısı. Birlik sayısında hala yer var. Dolayısıyla bir kısmını daha ben doldurdum burada. Bakalım eğer ittifaktaki oyuncular da bir problem çıkartmazsa bu şekilde burayı da oynayacağız. Eklemek istediğim birkaç bilgi var. Unuttuğum bir bilgi var. Joe devam ederken eğer asker iyileştirmesi yaparsanız, iyileştirme yaptığınız askerler sizin şehrinize geliyorlar. Şehrinize geldiklerinde de sizin şehrinizi savunan kişiye daha düşük puan gitmesine sebep veriyorlar. Dolayısıyla ya hiç iyileştirme yapmayın ya da iyileştirme yapıyorsanız kahramansız olarak o askerleri tekrar destek gönderdiğiniz kişilere gönderin dostlar. Bu da aklınızda bulunsun. Maksimum puanı da buradan aldık. Geri çekelim. Seviye 20'den en yüksek öldürmeyi biz yaptık gördüğünüz gibi.
Çünkü son anda bu kez piyadeleri biz gönderdik. Yani bunu yapma sebebim 15'e 15 zaten şef sayısının dolu olmasıydı. Herkes yararlanıyordu zaten buradan. Birilerinin asker göndermesi gerekiyordu açıkçası buraya. Neden? Çünkü ittifak puanı için. İttifakın daha yüksek puan kazanması için. Dolayısıyla burayı doldurmaya çalıştım elimden geldiğince. Joe böyleydi dostlar. Birçok konuya değindik. Daha çok ödüle basalım hemen. Buradan ittifak rozetlerimizi alalım. Bunları ittifak mağazasında kullanıyoruz dostlar. Ve çok güzel birikiyor buradan. Kişisel ödüller diyorum. Kişisel sıralama diyorum ve bir numarada gördüğünüz gibi biz varız şu anda. 1 milyon 45 bin 736 bin puan yapmışız. Fakat bizi bu oyunda, bu tur, bu Joe'da baltalayanlar oldu gördüğünüz gibi. Hızlandırdığım bölümlerde belki dikkat etmişsinizdir. Destek gönderdiğim kişilere bazı farklı kişiler de destek gönderdi. İşte onlardan geri çektim. Başka oyunculara göndermeye çalıştım ama tam anlamıyla ben savunamadım aslında herkesi. Tarihsel sıralama dediğimde şurada bir 7, altıncılığım vardı burada. 1 milyon 100 bin, 1 milyon 150 bin falan puan yapmıştım galiba. Altıncıydım burada. Öyle hatırlıyorum, yanlışım da olabilir. Ama şu ankinden daha yüksek bir puan yapmıştım. Ödüllerimiz neler? Hemen ondan da bahsedeyim ve videoyu sonlandırayım isterseniz. Çok uzamasın videomuz. Kişisel sıralama, daha fazla ödül. Tabii ki burada birinci bitiremeyeceğim ben. Çünkü zaten ücretsiz bir oyuncuyum. Çok kuvvetli değilim. Ve şu anda sabahın ilk saatleri. Fazla yapan yok burada. Ama tahminim benim bu puanla ben yine 5. 6. olurum. Ve kazanacağım ödüllerde ortalama olarak 120 cila ve sert alaşımda 11.400 civarı şu ödüllere sahip olacağım. Zaten ilk 6'ya kadar ödüller 120 cila olarak gidiyor. 7'de artık düşmeye başlıyor. 10 düşüyor. 8'de 10 düşüyor. 9'da 10 düşüyor. 10'da yine devam ediyor böyle. Ve 11-15 arasında tekrar bir 10 düşüş gerçekleştiriyor. 100'e düşüyor. Yani burada ilk 10'a, ilk 15'e hatta onu da geçtim. İlk 20'ye kendinizi sokmanız sizin için güzel olur dostlar. Bu cila ve sert alaşımı sıklıkla kullanıyoruz şef donanımlarını basarken. İttifakta da şu an birinciyiz ama dediğim gibi hala oynayan ittifak sayısı çok az. 38 milyon yapmışız. Muhtemelen ikinci olacağız buradan. Benim tahminim bu. İttifak ödüllerinde de ne alıyormuşuz? Birinci olana kişi başı 5 cila dağıtıyormuş oyun. İkinci olana 4 cila dağıtıyormuş. Zaten sert alaşımı çok saymıyorum. Sert alaşım hayvanları keserek de elde ediyoruz bildiğiniz üzere. Seferberlik kurduğumuzda oradan elde ediyoruz kutup dehşetlerinden.
Joe'daki taktiklerimiz böyleydi dostlar. Eğer atladığım bir yer olduğunu düşünüyorsanız, eklemek istediğiniz noktalar varsa hem YouTube videomuzun altına yorum yazabilir, bizlere sorabilir, bizlere önerilerde bulunabilir. Hem de Discord sunucumuza katılıp, ki açıklamalar kısmında Discord sunucusunun linkini koyuyoruz her zaman. Katılıp orada bizimle sohbet edebilir, sorularınızı, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabahın erken saatleri bunu çekmek zorunda kaldım böyle. Arkadaşlar da bugün girecekleri Joe'da faydalansın diye açıkçası. Dilimiz biraz sürüşüyor olabilir. Dolayısıyla affola. Kendinize iyi bakın diyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.